Arkadaşlar birazdan bu köye çok devasa bir tsunami vuracak. Ulan köylüler, bıktım lan sizden. Niye tüm doğal afetler sizi buluyor lan? Allah'ın belaları, kim bilir ne günah işlediniz lan. Neyse, bugün arkadaşlar çalışan, gerçekten çalışan böyle pervaneli uçan helikopterli ev yapacağız. Hadi bakalım beyler, herkes kendi yerine. Ben buraya yapacağım uçan helikopter evimi. Köylüler
Ben daha gidiyorum.
Ben de buraya yapacağım.
merak etmeyin. Aha tamam. Adem şuraya, Ahmet de şuraya gitti. Hadi bakalım beyler, iyi olan kazansın o zaman. Köylüler bana güvenin, benim yeri seçin, tamam mı?
Tamam kardeşim.
Merak etmeyin, benim yer en korunaklı olacak. Böyle helikopter sorunsuz bir şekilde uçacak. Tsunami'den kaçacaksınız kardeşim, hiç merak etmeyin. Arkadaşlar videoyu kısa bir saniyeliğine bölüyorum. Müjdemi isterim, ekip topluyorum. Hemen açıklamadaki linke tıklayarak formu doldurup ekibe katılma fırsatını yakalayabilirsiniz. Yalnız arkadaşlar belirli şartlar var. Onlar da şu şekilde: on üç yaşından büyük olmanız gerekiyor. İyi bir bilgisayara ve mikrofona sahip olmanız gerekiyor. Orijinal Minecraft hesabınızın olması gerekiyor. Her gün aktif olmanız gerekiyor. Minecraft bilginizin olması gerekiyor. Doğaçlamanızın iyi olması gerekiyor. Ve günün çoğu saati aktif olmanız gerekiyor. Evet. <laughs> Biraz çok şey istiyoruz ama yapacak bir şey yok. Yalnız arkadaşlar bu saydığım şeylerin bir tanesini bile karşılamıyorsanız lütfen başvuru yapmayın. Yani bunların hepsine sahip olmanız gerekiyor. Evet, bu kadardı. O zaman iyi seyirler. Bu arada arkadaşlar duyduğuma göre T N T tsunamisi mi ne gelecekmiş? Ya patlamalı falan da olabilir yani, hiç belli değil. Neyse hadi bakalım başlayalım arkadaşlar. Şimdi size modu göstermek istiyorum. Bakın buraya bir blok koyduk arkadaşlar. Bunu böyle ev gibi düşünün. Yani buraya ev yapmışız gibi. Buraya da motorunu koyuyoruz. Buraya da şöyle arkadaşlar pervaneleri döndüreceği kısmı ekledik. Şuraya da arkadaşlar yel değirmeni değil değil evet çok zor.
Anladın mı?
Yel değirmeni yelkeni ekliyoruz. Evet, bunlar da bizim pervanemiz olacak arkadaşlar. Yani şu anda size örnek göstermek istiyorum. Sadece nasıl çalıştığını görün yani. Çok inanılmaz modlar ekledik arkadaşlar. Ve böylece köylülerin hayatını kurtarabileceğiz. Şimdi bununla böyle sağ tık yapıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra burayı seçiyoruz. Ve daha sonra da arkadaşlar böyle yapıştırıyoruz. Bir dakika, bu şu anda yapıştıramıyoruz. Şunları bir kıralım. Başta buraları yapıştırıyoruz. Ondan sonra böyle buraları yapıştırdık. Tamamdır. Ve ondan sonra da arkadaşlar buraya böyle blok koyuyoruz ve bu elimizdeki değneği de arkadaşlar buraya ekliyoruz ve ondan sonra bekliyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle bir kare var, dönen kare ve bu dönüyor dönüyor yukarıya çıkıyor çıkıyor ve buraya çıkınca tamamdır. Yani hazır şu anda. Bakın şöyle bir silahımız var arkadaşlar. Bu silahla da burayı kontrol edebiliyoruz. Yalnız bir dakika, şu anda olmuyor nedense. Aa bakın arkadaşlar, bu silah sayesinde şu anda tutabiliyorum helikopteri. Baksanıza abi. Şimdi asıl önemli olan arkadaşlar bunu çalıştırmak. Lan köylü bir çekil. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl çalıştırıyoruz diye sorarsanız buraya sağ tık yapınca bakın pervane dönmeye başlıyor ve evet görmüş olduğunuz gibi bloğumuz uçuyor. Bakın bunun üzerine falan da gelebiliyoruz görmüş olduğunuz gibi ve burada ters takla atıyoruz. Bakın bakın ne biçim uçuyorum be. Ve evet bir dakika, pervane yavaşlamaya başladı arkadaşlar çünkü üzerinde ağırlık yapıyorum. Bakın şu anda çıktım Ve bunun hızını falan arttırabiliyoruz arkadaşlar. Bakın mesela hızını arttırdığımda lan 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 gitti, vallahi gitti arkadaşlar. Bakın ta nereye gitti. Evet, hadi bakalım başlayalım o zaman yapımına. Size sadece göstermek istedim nasıl çalıştığı ile ilgili. Bunu kırınca ne oluyor? Oo, baksanıza hala uçuyor arkadaşlar. Lan geliyor. Lan yaklaşıyor. Aa, bakın orada sabit durdu arkadaşlar. Daha çok yükselemiyor. Çünkü pervanesi falan biraz küçük olduğu için. Evet köylüler, gördünüz değil mi? Ya tabi oğlum, mühendislik harikası bu oğlum. Şimdi arkadaşlar helikopter evimizin bloğunu hafif seçmemiz gerekiyor. Böylelikle daha kolay uçabilecek. Mesela katman kayası falan seçersek var ya, imkanı yok, o helikopteri uçuramayız. O yüzden tahta iyidir kardeşim. Baba baba Ahmet arkadaşlar taş seçmiş, uçmayacak ya helikopteri demedi demeyin. Ya umarım değiştirir. Ahmet ben olsam o blokları değiştirirdim, helikopterin uçmaz ha.
Neden?
Kaplumbağa deden işte helikopter uçmaz.
Tamam.
Lan har değiştireceğim mi?
Sildim.
Ulan ya keşke demeseydim arkadaşlar. Neyse ya neyse.
Bir iyilik yapmış olduk.
Şimdi buraya kapımızı koyacağız. Hatta bir dakika, bir blok şöyle üzerine yapmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle başta bir temelimizi atalım kardeşim. Böyle helikopterimizin içinde tüm temel ihtiyaçlar olacak arkadaşlar. Mutfağından yatak odasına, yatak odasından ne bileyim deposuna, deposundan tuvaletine, her şeyimiz olacak kardeşim benim. Yani öyle uçacak diye malzemeden kısmak yok. Yani her şey olacak. Şimdi şöyle arkadaşlar zeminimizi hallettik. Yalnız zeminimiz arkadaşlar eşit olması lazım. Eğer eşit olmazsa helikopterimiz yani dengesiz uçacaktır. O yüzden tamamen eşit olacak. Mesela şuradan üç blok gitmişiz kardeşim. Buradan da üç blok gideceğiz ve tamamdır. Bu arada arkadaşlar lan Adem ve Ahmet'in kanalına da açıklamadan ulaşıp onlara da abone olabilirsiniz. Onların da baya güzel videosu var. Değil mi lan Adem? Lan Adem.
He he yüz bin abone oldum da ben de.
Ee, Evet Ahmet, ulan siz var ya siz.
Evet evet.
Neyse lan köylüleri öldürdük. Neyse onlar da ölsün arkadaşlar, çok ağırlık yapmasınlar ya. Şimdi çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Güzel bir ev şekli vermek istiyorum arkadaşlar. O yüzden meşe kütüğü en iyisi kardeşim. Bakın arkadaşlar şöyle kütüğümüzden de kullanıyoruz. Oh be. Vallahi arkadaşlar harika olacak, harika. Umarım uçar yani, umarım her şey planladığım gibi ilerler. Eğer vallahi planladığım gibi ilerlemezse var ya, köylerin başı büyük belada. Hop drop diye lav tsunamisinin içine girecekler. Yani lav tsunamisi diyorum da dediğim gibi belki T N T tsunamisi de olabilir. Belki normal tsunami falan da olabilir. Şimdi burayı camlar da koyalım. Böyle manzara eşliğinde.
Uçsunlar arkadaşlar köylüler güzel güzel.
Ulan köylüler siz var ya, siz sağlam yere çomak bastınız mıydı? Ulan tam sözü de bilmiyorum ki arkadaşlar. Çomak.
Ayak bastınız ayak.
Ha ayak ayak Ço çorum he çorum, evet çomak. Şimdi şuraya arkadaşlar camlarımızdan da ekleyelim. İnce cam eklemeyelim ya, İnce cam falan sıkıntı çıkarır arkadaşlar. Vallahi uğraşırız dururuz ya. Ve tamam, camlarımızı ekledik. Şu odunlarımızı bir tekrar ekleyelim arkadaşlar. Odunlarımız yamuldu. Evimizin ilk katı hazır arkadaşlar. Tabii ki de tek katla bitirmeyeceğim, çift katlı yapmak istiyorum. Böylece her şeyimiz olacak ya, her şey olacak, çok güzel olacak arkadaşlar. Şimdi buradan kopyaladık kardeşim ve buradan da yapıştırdık. Aha.
Emirhan.
He.
Bana bak.
Lan balon mu koydun lan? Balonla mı uçuracaksın oğlum?
Evet.
Balonla uçmaz ki o ya. Gitmiş dört beş tane helyum balonu koymuş manyak herif. Enayi ya. Neyse şimdi arkadaşlar bakın.
Destek verecek, destek.
Ha, destek güzel. Tavan yüksekliğimiz falan da çok iyi arkadaşlar. Böylelikle köylüler kendini ferah ferah hissedecekler ve daha da rahatlayacaklar. Şimdi buraya da aynı şekilde arkadaşlar tahtalarımızdan ekledik ve buraya güzel bir çatı yapalım bakalım. Tam ev yapıyoruz ya. Tam tam tam. Evet arkadaşlar, evimize çatı da ekledim. Buraya da çok güzel bir çatı katı yapmak istiyorum. Bu çatı katında da biz yaşayalım arkadaşlar. Yani bizim de bir ekstradan,
Konforlu bir yaşamımız olsun kardeşim ya.
valla öyle olmaz yani.
Emirhan oha oğlum o ne lan öyle, nasıl taş- taşıyacak seni o?
Ha, o bura var ya efsane kocaman.
Emirhan vallahi ya.
Ya bir sus. Buraya he, hayvan gibi hayvan gibi bir pervane koyarsan var ya her şeyi taşır bu, merak etmeyin. Köylüler merak etmeyin var ya, bu evi hepiniz sığarsınız be arkadaşlar. Büyük büyük yapıyorum ki tüm köylüler sığsın, tüm köylülerin hayatını kurtaralım.
Bak köylüler şimdiden söylüyorum bak. Benim eve kimse gelmesin, kendime yaptım ben.
Nasıl lan?
<laughs>
Kendime yaptım.
Ulan bizimki can da onlarınki patlıcan mı lan?
Evet.
Oy lan.
Sen var ya, sen adam değilsin ulan. Merak etmeyin köylüler, kimseye muhtaç değilsiniz. Sadece benim yanıma gelin, ben size kapılarımı açarım be. Ahmet yalnız bak, bunun bedelini ödeyeceksin, tamam mı?
Ha he tamam tamam.
Havadayken her an bomba yiyebilirsin bir kişiden, tamam mı? Rastgele bir kişiden.
Tamam he tamam tamam.
Bombalayacağım arkadaşlar Ahmet'i havadayken. Ulan sen kimsin lan? Köyleri almıyor arkadaşlar ya. Yazık değil mi lan? Yazık değil mi?
Değil.
Değil diyor bir de. Bekle lan sen. Bekle lan.
Ya bağırma be.
Sus lan hayvan herif. Hatta arkadaşlar buraya balkon yapalım ya. Ulan ben de zevkli insanım arkadaşlar. Baksanıza ya, bakın ne güzel ev yaptık. Mis gibi kardeşim. Çatı katı da var. Hop buraya bakın, balkonumuzdan da ekledik. Oh be, işte budur be. İşte ben hayat diye buna derim.
De.
Bitti mi? Nasıl bitti oğlum?
Kendime yapıyorum.
Ya sen var ya.
Bencil, ukala.
Haysiyetsiz.
Ya siz enayisiniz oğlum.
Lan nasıl enayi, köylülerin hayatını kurtarıyoruz burada.
Oo bak.
İşte enayisiniz.
Neyse arkadaşlar, biz yapımıza odaklanalım. Bence çok güzel oldu. Şimdi içe geçebiliriz bence arkadaşlar yavaştan. Şimdi buraya güzel bir kapı ekleyelim arkadaşlar. Tekli kapı yeter kardeşim, sığarsınız ya. Olduğu kadar köylüler, değil mi köylülerim benim be. Şimdi şuraya da arkadaşlar destek blokları koyalım. Böylelikle helikopterimiz yere falan indiğinde şöyle güzelce insin. Hatta bir dakika, şuraya da şöyle çitler ekleyelim arkadaşlar. Dengede dursun helikopterimiz. Tamam, çok güzel oluyor, harika oluyor. Köylüler siz muhabbet mi ediyorsunuz burada? Muhabbet kuşlarım benim. Beyinleri de kocaman arkadaşlar ya. Vallahi kullanamıyorlar işte ya. Beceremiyorlar ya. Neyse neyse.
Beyinsizler işte ya.
Tövbe estağfurullah. Tamam, merdivende ekledik arkadaşlar. Buradan da köyleri alıp, lan çık git, yürü git, daha bitmedi lan ev. Şimdi şuraya da arkadaşlar şöyle, aa bir dakika, burada da arkadaşlar tren kapısı var. Acaba tren kapısı mı eklesek buraya? Vallahi güzel oldu arkadaşlar. Tren kapısı kalsın bari buraya. Tamam. Şimdi burası arkadaşlar neresi olsun? Burası böyle mutfak falan olsun, yemekhane olsun. Aynen öyle. Şimdi şuraya sandalyelerimizden de ekleyelim arkadaşlar.
Köylü geldi. Git lan Buradan.
Lan manyağa bak. Oğlum sen niye köylüleri almıyorsun?
Gel lan buraya, geber lan.
Aa, Allah bir dakika.
Geber.
Sen var ya çok kötü kalplisin ha. Sana söyleyeyim Ahmet.
Ya biz ya.
Bakın buraya oturabiliyoruz arkadaşlar. Güzel güzel köylüler yemeklerini yiyecekler burada manzara karşısında bir de arkadaşlar. Böyle T N T tsunamisi karşısında mis gibi ya. Tamam, burayı da bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Harika oluyor ya, vallahi harika oluyor. Çok tatlı oluyor gerçekten. Lan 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 arkadaşlar, köylüler hemen akın etmeye başladı. Bakın iş sahibi olmaya başladılar. Güzel güzel, alın bakayım aşçılarım benim. Siz var çok güzel yemekler yapacaksınız halkınıza. Aferin be, işte budur be. Şimdiden ısınmaya başladılar bile arkadaşlar ya, çok iyi. Merak etmeyin köylüler, vallahi çok güzel hayatta kalacaksınız ya. Ve tamam, bakın arkadaşlar yemekhanemiz de bu şekilde oldu. Buradan köylerimiz oturup yemeklerini yiyebilecekler. İşte budur, çok güzel. Şimdi köyler yalnız bir gidin, bir gidin kardeşim. Vallahi istila ettiniz ya burayı resmen. Çekil. Allah Allah. Tamam, şuralarda falan şöyle bir kapatalım arkadaşlar güzel bir şekilde. Umarım helikopter taşır ya. Vallahi arkadaşlar biraz tırsıyorum yani taşımayacak diye de. Ya taşır herhalde de köylüler bir çekilin be. Çekil. Tamam, şimdi şuraya da arkadaşlar şöyle merdiven ekleyeceğiz. Nereden çıksınlar köylerimiz? Ama direkt şuraya arkadaşlar şöyle tırmanmalı merdivenlerimizden ekleyelim işte güzelce ne. Ve tamamdır. Buradan da üst kata çıkıyoruz. Burası da yatakhanemiz olacak. Tuvaletlerimiz falan da burada olacak arkadaşlar. Hop şöyle yataklarımızdan ekliyoruz hızlı bir şekilde. Umarım arkadaşlar helikopterimiz güzel bir şekilde çalışır ya. Valla biraz korkuyorum yani, korkmuyorum değil açıkçası. Şu ortaya da şöyle helamızdan ekleyelim, tuvaletimizden. Tuvalet olmazsa olmaz kardeşim, bu millet nereye yapacak ya? Tamam, çok güzel. Şuraya da tuvaletlerimizden alalım, koyalım.
Emirhan ben aşağı doğru bırakacağım.
Nereye lan? Tuvaletli mi?
Evet.
Ya.
E zaten asit hemen eritir.
Aa sen var ya, sen çok iğrenç bir insansın ya gerçekten. Sen, sen böyle devam et Ahmetciğim. Şimdi arkadaşlar tuvalet hangi bloktan yapabiliriz? Yani bunu kullanırsak belki helikopter uçmayabilir arkadaşlar. Bu farklı moddan olduğu için. O yüzden Alaturka yapalım arkadaşlar. Evet evet evet, Alaturka gücü be. Şu Alaturka var ya arkadaşlar, yer tuvaletleri, heh, ondan yapalım. Bakın şöyle mis gibi. Şöyle suyumuzdan da alalım. Yani biraz tuvaletlerini yaparken zorlanacaklar ama olsun. Olsun arkadaşlar, yani biraz zorlansınlar kardeşim. O kadarını da yapsınlar yani. Yani hayırdır oğlum siz? Adamın canını sıkıyorlar ya. Ha. Bir dakika şöyle bakalım arkadaşlar. Tamam. Şimdi şöyle bir şey yapmamız gerekecek. Tamam, şöyle koyalım. Ha, buraya da şöyle koyduk. Şuraya da düğmelerini koyalım arkadaşlar. Düğme olmazsa olmaz, hatta şalter koyalım. Baba baba köylüler gelmeye başladı lan. Lan sen çok mu tuvaletin geldi sen? Git yap lan kendi evin tuvaletine. Daha şimdi değil, daha şimdi değil kardeşim. Tamam, işte budur arkadaşlar. Alaturka gücü be. Ve buradan da çıksınlar işte arkadaşlar. Şöyle topluca yapıp topluca çıksın.
Tamam, neyse neyse neyse, kapımızı da koyalım arkadaşlar. Tamam, işte gizlilik be, gizliye de önem veriyoruz arkadaşlar, öyle yani olmaz kardeşim. Ve tamam, tuvaletimiz de hazırdır arkadaşlar. İşte budur be, helikopterimiz hazır arkadaşlar, helikopterimiz. Yani burada idare edecekler kardeşim. Orada yatıyorlar, burada yemeklerini yiyorlar, tuvaletlerini yapıyorlar. Yeter, daha hayatta kalmak için ben daha ne isteyeyim arkadaşlar. Bana böyle şeyler versinler yeter. Ve burası da bizim odamız olacak arkadaşlar. Şöyle kendi odamızda hemen yapalım. Hızlı bir şekilde, çok büyütmeye gerek yok arkadaşlar. Buraya da kendimize yatak ekledik. Çalışma masası falan da ekleyelim arkadaşlar. Paraşüt falan da belki ekleyebiliriz yani. Belki bir şey olur falan. Şöyle ocaklarımızı da ekleyelim arkadaşlar. Hop, hızlı bir şekilde buraya bir sürü de ocak ekledik. Yalnız çok da eklemek istemiyorum arkadaşlar. Hatta biraz azaltalım. Çünkü yani dediğim gibi helikopterimiz uçmayabilir falan. Bir şey olur, sıkıntı olur. Uğraşmayalım sonradan. Ve tamam, bizim yerimize de çıkış arkadaşlar buradan olsun. Buradan şöyle çıkabilelim. Gayet güzel oluyor. Ahmet, Ahmet nasıl gidiyor?
Ne var lan, uyuyorum ben burada. Oo, bir dakika, köylüler gelmiş.
<laughs> Köylüler öldürüyor köyleri.
Bismillah. Çıkın lan buradan.
Adem, Adem senin nasıl gidiyor?
Geber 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 geber.
Mükemmel.
Mükemmel, güzel güzel. Bir de her zaman gibi yemek yiyor. Buraya arkadaşlar jetpack'imiz var mı acaba? Yok, çok güzel. Arkadaşlar çaktırmayın. Havaya uçtuğumuz zaman Ahmet'in evini var ya, bakın bu asayla beraber şöyle yıldırım çarptıracağım havadayken evine.
Lan.
Ne oluyor lan?
Ve, ve beyler hava çok kötü ya, yağmurlu. Aa, ha.
He, yağmurlu mu?
Aa, bakın arkadaşlar helikopterimiz hala havada ya, artık ne kadar kaliteli yaptıysak. Neyse, şimdi o ana geldik arkadaşlar. Helikopteri çalıştırmayı deneyeceğiz. Bakalım çalışacak mı? Şuraya pervane falan da ekleyelim. Aşırı heyecanlıyım ya. Şimdi tam ortası neresi oluyorsa şöyle bayağı kalın bir pervane falan ekleyeceğiz arkadaşlar. Evet, ben ekleyip geliyorum o zaman. Evet arkadaşlar, her yeri yapıştırdım, birbirine bağladım güzelce ve şimdi bir deneme aşamasına geldik. Hoppala, bir dakika, burayı bağlamamışım arkadaşlar. Şuraları da hemen hızlı bir şekilde bağladım. Tamamdır, çok iyi. Şimdi bakın arkadaşlar, buraları falan da seçtim buradaki değnekle ve bunu buraya koyuyorum. Ondan sonra bunu da buraya ekledim arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi bu kare yine dönüyor, dolaşıyor ve göreceğiz bakalım ne oluyor, ne bitiyor. Hadi bakalım ve tamam. Şimdi asıl deneme anına geldik. Şimdi buraya arkadaşlar sağ tık yapıyorum ve bakalım çalışacak mı? Bir dakika arkadaşlar, kaldıramıyorum evi. Çok ağır diyor ev. Evet, bayağı limiti aşmışım. Şimdi bir deneyelim bakalım. Yalnız bakın bir blok yukarıya çıktı bir anda. Şimdi şöyle bir denemek istiyorum arkadaşlar. Pervaneyi falan çalıştırayım bir. Hadi bakalım, umarım uçacak be. Hadi bakalım. Lan oha, bu sefer tuttum arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz lan? Dur lan dur köylüler, durun bir dakika bir dakika bir dakika. Şimdi arkadaşlar pervaneyi çalıştırıyorum. Yalnız bayağı bir hız vermemiz gerekiyor. Hadi bakalım. Şimdi hızı fullledim arkadaşlar. Hadi.
Oha uçuyorsun Emirhan, dur dur dur.
Oha! Aa, dur dur lan, dur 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 dur.
Dur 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 dur. Dur dur. Aa, bana girdi.
Aa, bir dakika, çok pardon çok pardon çok pardon.
Dur dur. Dur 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 dur.
Şunu bir durdur şu pervaneyi. En azından çal.
Tamam.
Allah, dur dur, tuttum.
Allah, köylüler iyi misiniz köylüler? Lan ben dedim size girmeyin diye.
Yarısı düştü.
Dur dur dur, onları tekrar alırım da. Şimdi arkadaşlar bir dengesizlik var burada. Mesela şöyle pervanelere bakmak istiyorum. Yok, pervaneler dengeli. Çok iyi abi, çok iyi uçuyor.
Emirhan.
Heh.
Ben neden olduğunu biliyorum çünkü burada blok vardı, o da blokla beraber gitti, o yüzden öyle. Şimdi tekrar denersen hiçbir şey olmayacak, sorunsuz olacak. Dene.
Allah Allah. Bir dakika bir dakika.
Dene.
Ondan önce
Bak hatırlıyorsa atomu bölmüştüm ben. Burada yaparım.
bölmüştün.
Anlarsın.
Güzel güzel.
Anlarsın ya.
Anlarım anlarım. Tamam. Şimdi şuraları arkadaşlar benim bir yapıştırmam gerekiyor. Şöyle tamam. Ha, bunlar bizim destek çitlerimiz olacak. Bunlar Allah sen yapışmalar. Buralarda yapıştı da hadi neyse arkadaşlar bir şey olmaz. Şimdi şuralar falan biz bir yapıştıralım güzel bir şekilde. Tamam, bu destek çitlerini falan da ekleyelim. Lan köylüler bir durun be, bir durun be. Ulan Allah, dur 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 dur. Bir dakika arkadaşlar, bunları şimdi şöyle buraya bir şey eklememiz lazım. Şunu ekledik. Buraya da bunu bunu lan bunu lan eklenilmiyor. Bunu ekledik. Ha tamam, şimdi eklendi. Evet arkadaşlar, ikinci denemeyi geçiyoruz. Yalnız ikinci denemeyi geçmeden önce şu merdiveni falan ben bir kaldırayım, dengesizlik oluşmasın. Şu anda arkadaşlar her şey dengeli yani. Ya içerideki eşyaları saymazsak ve hadi bakalım deneme iki arkadaşlar. Şimdi şuradan hızını biraz arttırdım ve ve bir bismillah. Hadi bakalım. Şimdi şu anlık arkadaşlar uçmuyoruz, gayet iyi. Şimdi hızını biraz daha arttırmak istiyorum. Hızını arttırdım. Baktım yavaş yavaş kalkıyorum. Şöyle bakacağız arkadaşlar. Aha, aa, dur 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 dur.
Oy, la dur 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 dur.
Dur, dengesizlik oluşuyor. Bir dakika, tamam.
Miran.
Dur bir dakika, şimdi şu tarafa doğru gidiyor arkadaşlar helikopter. Neden olabilir? Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Tamam, şuradaki fırınları eşitlememiz gerekiyor. Şöyle tam ortalayacak şekilde koyacağım. Neyse ben ayarlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ağırlık merkezini tam ortaya getirttim bir şekilde. Bakın buraya denge falan ekledim. Ve şimdi uçuyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl uçacak. Hadi bakalım.
Demet Akalın be.
Şimdi şöyle hızını ayarladık. Şöyle bir gidelim bakalım arkadaşlar. Ve aha bakın arkadaşlar, yavaş yavaş kalkıyoruz.
O ne lan? O bir uçak mı?
Vallahi gidiyoruz arkadaşlar. Ve daha hız
Oha.
O bir U F O mu?
vermedik bile. Tamam, şu anlık bakın orta hızda buraya kadar yükseliyor. Şöyle bir bakmak istiyorum. Bakın arkadaşlar çok güzel uçuyor.
İttir şunu. Aa, içine girdim.
Dur dur dur, uçuracağım. Uçuracağım uçuracağım. Ve bakın arkadaşlar şu anda hız verdim. Ve abi baksanıza gidiyoruz ve resmen çalışıyor arkadaşlar harika bir şekilde. Mesela şuradan eve girsek nasıl olur? <laughs> Abi çok iyi çok iyi beyler. Gelsenize. Bir dakika, şuradan inilmiyor. Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Baksanıza uçuyoruz resmen.
Tamam.
Uçan ev yaptım ya.
Emirhan bir tane demir bloğu koysam düşer mi?
<laughs> Aman aman bak ağırlığı falan her şeyi ayarladım.
Düşer.
Abi şu anda uçuyoruz resmen. Köylüler bakın. Neyse şöyle tekrardan bir köye gidelim arkadaşlar. Çünkü diğer köyleri de almamız gerekiyor. O yüzden şuradan en tepeden şuradan bir ayarlamam gerekiyor arkadaşlar. Tamam şimdi buradan arkadaşlar motoru durduruyorum. Ve evet şu anda gidiyor. Tamam tuttum arkadaşlar evi.
Allah.
Ve şuradan tekrardan götürüyorum. Harika çalışıyor uçan evimiz ya. Resmen çalışan uçan ev yaptık abi videoda. Siz de arkadaşlar emeğimizin karşılığı olarak alttan like bırakabilirsiniz.
Abi.
Bayağı uğraştık ya gerçekten. Ama sonunda yaptık. Değil mi lan Ahmet, sen yapmadın.
Yaptım be.
Sen yapmadın.
Süper kahraman.
Seninki uçmayacak Adem, seninki de uçmayacak lan.
Ben.
Oğlum bak ben delirtme lan.
Bekle oğlum.
Ne oluyor? Tam sakin sakin, uçacak uçacak. Neyse köylüler hadi gelin be. Lan yerin dibine girmişler. Girin köylüler, gir gir gir. Evet arkadaşlar, herkes evlerine gitti. Köylerini koydu. Bakın benim de köylerim burada. Ama Ahmet koymadı. Ulan Ahmet, ulan Ahmet bak niye koymuyorsun lan köylü? Ha neden neden?
Ya bana ne ya köylülerin canından, Allah Allah.
Sen var ya çok kötü bir insansın. Seni köpeğini tokatlayacağım lan. Al lan.
Ne ne yapıyorsun oğlum?
A, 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 tamam neyse gidiyorum. Adem de arkadaşlar köylü möylü koymuş sanırım, bakayım. Aa bak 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 köylü var. Helal be Adem.
Tabii oğlum. <laughs>
Neyse şimdi bekleyeceğiz. Tsunami bekleyeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra herkes helikopterlerini çalıştıracak ve işleri bitti bazılarının ya. Mesela Ahmet'in arkadaşlar yıldırım çarptıracağım ya ona. Neyse neyse. Hadi bakalım bekleyeceğiz. Arkadaşlar T N T geliyor. Vallahi tsunami.
Geliyor.
Bir dakika başlatıyorum. Şöyle arkadaşlar hızını başlattım.
Aç şunu aç aç. Aç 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 aç.
Hadi lan. Aa, kalkmıyor.
Uçuyorum.
Bir dakika daha hızlı.
Uçuyor.
Hadi. Ahmet gitmiyor.
Aa!
<laughs> Allah yıldırım. Vallahi yıldırım da attım. <laughs> Aha.
Gelmiyor.
Aha.
Dur geliyor geliyor geliyor.
Çık çık.
Bir dakika arkadaşlar.
Geliyor.
Adem kalkmıyor.
Çık.
Bir dakika. Ahmet de kalkmıyor. Lan. Ahmet kalkmıyor. Bir dakika arkadaşlar hızını arttıracağım. Lan aşağı iniyoruz. Ah tamam. Ah kalktı. Vallahi kalktı.
Çıksana.
Ahmet.
Lan göremiyorum ben sizi.
Ahmet gitmiyor, bir dakika. Adem nerede lan acaba?
Çık çık çık.
Abi tsunami'ye baksanıza arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, şu Elytra ile bakmak istiyorum. Herkes nerede? Ahmet! Ahmet çabuk gel, Elytra ile bin. Allah öldüm. Evet arkadaşlar vallahi gidiyoruz be lan Ahmet. Ulan seni de hadi kurtardım lan son anda.
Ya niye uçmadı bu ya?
Ulan tabi nankörlük yaparsan böyle olur lan. Yürü git lan şimdi.
Ah ah.
Ah.
Ulan ne şaka yapıyorum.
Beyler ben çok rahatım var ya, öyle bir uçuyorum ki yani arkadaşlar.
Yalnız bizim helikopter de efsane gidiyor. Hadi bir aşağıya inelim. Bakalım köylüler ne yapıyormuş arkadaşlar. Şöyle bir inelim bakalım. Köylüler, haliniz hatırınız nasıl? Ulan siz köylüler. Vay vay vay. Çok iyi de gidiyoruz arkadaşlar. Helikopterimiz gayet iyi gidiyor. Hiç sıkıntı yapmaya gerek yok lan. Kapı açık. Şunu da kapatalım. Tamam. Baksanıza abi ne kadar hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Tsunami'den bayağı bir uzaklaştık. O yüzden artık kafamız rahat be. Güzel. Neyse o zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağ ve soldan çıkan videoları tıklayarak hemen onları da izlemeye gidebilirsiniz arkadaşlar. Hadi hemen sağ ve soldan çıkan videoları atlayın, tıklayın, tıklayın. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Cerenimo.